Yeniden merhaba. Sizinle yeniden buluşmak bir mutluluk. Son zamanlarda terapilerde ve arkadaşlarla beraber olunca en çok rastladığım konu bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Resimlerden yüz analizi çok isteniliyor. Burada bakabilir misin? Bu resim nasıl? Bu kişi nasıl? Bu kişi hakkında ne söyleyebilirsin? Ama bunu sorarken ve resmi gösterirken maalesef yönlendiriyorlar. Çünkü neden? Bu kişi ne kötülük yapıyor? Bu kişi negatif duyguları ne? Güvenebiliyor muyuz? Yalan söylüyor mu? Nasıl bir kişi? Şimdi değerli arkadaşlar, bunu söylemek istiyorum. Bir kişi nasıl olduğunu neden başka insanı soruyorsunuz? O kişiyle zamanı beraber yaşıyor musunuz? O kişiyle beraber hayatı denetliyor musunuz? İnsanlar şimdi çok güzel, nasıl birini sorunu ben bunu söylüyorum. Bir cevap mı vermek istiyorsun? Kime göre nasıl birine? Benim fikrim mi önemli yoksa senin düşünceleri, senin duyguları, senin hisleri önemli? Arkadaşlar, gerçekten yüz ifadeler önemli. Ama nasıl önemli? Resmi çekildiği anda neredeydi? Nasıl bir çevre içinde? O gün ne duyguları yaşadı? O gün bir problem yaşadı. O resim ile seninle ilgili değil. Ama gerçekten bir analiz istiyorsanız evet, analiz yapılabilir. Ama haydi bakalım. En çok sevdiğim şey, analiz yapıyoruz ve o anda fikrini söylüyoruz. Ve maalesef diyelim ki o kişi yalan söylüyor. Yalan nasıl bir şey? Bir güneş batışı gibi. Yalan bütün detayları gösterir. Ama gerçek nasıl bir şey? Güneşe baktığın gibi çok defa gözleri kapatıyoruz. Şimdi farz et ki yalanı öğrendik. Bir değişim yapar mısınız? O kişi yanında sonuna kadar beraber olur musunuz? Destekçi olur musunuz? Savaşmaya yardım eder misiniz? Senden zaman bedelini ve hareket bedelini izin veriyor musun? Gerçekten o kişi senin için önemli. Ne bedel ödüyorsun onu yalanları bırakması için? Düzelmek için ne kadar güçlüsün? Çünkü bir kere yalanı duyduktan sonra şüphelenmeye başlıyorsun ve farklı bir duyguya geçiyoruz. Şüphe duygusu. Ve Peygamber Efendi şüphe hakkında müthiş bir kelime söylemiş. Şüphe Karanlık bir gecede simsiyah bir taşta küçücük bir karınca. Şüphe bu. Her ne kadar görünmese içimizde bir yerde yatıyor ve hiç fark etmediğin anda ne zaman yeniden doğuyor. Ben bunu sormak istiyorum. Yalanı affettim. Tamam. Yalanı nasıl affedeceğini biliyor musun? Şüpheye doğmamak için yalanı nasıl affetmeyi biliyor musun? Ben nasıl affediyorum söyleyeceğim size. Yalanı iki defa affediyorum. Bir kere o kişiyi affediyorum. Ondan sonra ikinci, kendime o kişiyi affettiğim için affediyorum. Ve kendimi affettiğim anda onu da yutman lazım. Alışman lazım. Alışacaksın ki geriye takılmaman lazım. Ondan sonra başka soru. Yani güvenebiliyor muyum bu insana? Güvenebiliyor muyum bu insana? Sen kendine güvenebiliyor musun? Sen acı çektiğin anda etrafında zarar veremeyeceğine güvenebiliyor musun? Sen mutlu olduğun anda kimin mutluluğu ayak altına alarak yükseldin güvenebiliyor musun? Sen düşünceleri ve davranışları değiştirmeyeceğine hiçbir zaman güvenebiliyor musun? Ben böyle düşünüyorum. Güven aslında hayatı da kendisi. Her gün hata yapsan dahil, bir problem yaşıyorsan dahil, bir güvensizlik görmediyse dahil nasıl ayakta kalkacaksın ve devam edeceksin? Kimseye güvenmek lazım değil, ilahi adaleti dışında. Her insan güçlü hisleri var ve güçlü hisleri üzerinde oturursanız, deneyim yaparsınız, çabalarsınız, bambaşka bir insan olursunuz.
Sizinle burada konuşurken hayatında kaç defa güvendiğim insanlardan darbe aldım düşündüm. Ve buradan onlardan teşekkür etmek istiyorum. Her darbeden sonra daha güçlü ayakta kalkabildim. Siz de aynı şekilde yapacaksınız. Orada sadece bunu bakın. Ne yapsaydım? Ben neden görmedim? Hangi duygu bu güvensizliği, karşıdaki insanı bana yapacak hatası görmeye engelledin? En iyisi kendi duygularınızı kontrol edin. Ve evet, yüz ifadeler önemli. Ama bundan daha önemli hangi davranışları o yüz ifadeler götürüyor? Ve davranışı düşünürken nasıl bir çocuklar yaşadı o insanlar? Keşke olgun bir insanı yüz ifade baksan dahi önce onu çocukluğuna inebilsek, onu tamamen derinde tanımak, onu negatif düşünceleri değil, pozitif düşünceleri hangi davranışları tohum gibi açıyor. Arkadaşlar, ben sevgi ve inançtan yanayım. Bir insanı yanlışları göstermekten yana değilim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.